Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir ara verdik videolarımıza. Okul işleri olsun, sınavlar olsun, sakatlık geçirdim, işte kilo aldım falan filan derken YouTube'dan uzaklaştım biraz. Hatta sosyal medyadan uzaklaştım. Ya bunun spesifik bir nedeni yok. Bilmiyorum yani. İşte vaktin zamanın getirdiği bir şey oldu işte, uzaklaştım. Neyse. İşte araya Ramazan girdi. Diyetimi yaptım. Kilomu verdim. İşte antrenmanlara başladım. Şu anlık iyi gidiyor. Bir problem yok. Şimdi arkadaşlar kahvaltı ediyorum. Bugün videomuzdan bahsedeyim biraz sizlere. Masada azıcık pismiş. Bugün videomuzdan bahsedeyim birazcık sizlere arkadaşlar. <clears throat> Vlog tarzında bir video olsun istedim. Ee, bir günde neler yiyorum. Daha sonra yani çok böyle yemek üzerinden gitmeyecek ama yemeklerimi de göstermeye çalışacağım. İşte bir günde neler yiyorum, neler yapıyorum gibi. Yani bugün neler yapacağım. Antrenmana falan giderim. Olmadı kamerayı da götürürüm, telefonu. Orada çekim alırız. Şöyle göstereyim arkadaşlar kahvaltımı. Burada yulaf var, elma var ve ceviz var. yüz gram yulaf var. Elma, ceviz. Burada da gözüküyor mu bilmiyorum. Yumurta var arkadaşlar. altı tane. Kahvaltım bu şekilde. Birazcık yeşillik olması gerekiyordu, gerekiyordu. Fakat salatalık kalmış, marul falan kalmıştı. Çok üşendim biraz. Kapya falan da yiyordum. Kırmızı biber falan. Öyle. Diğer öğünlerimde yeşilliğim olacak zaten. Bugünlük böyle olsun. Kahvaltım bu şekilde. Arkadaşlar kahvaltı ettikten sonra Leo'yu tuvalete çıkardık. Evcil hayvan alanına götürdük. Orada çişini yaptı. Şimdi terasa çıktık. Bugün hava biraz bulutlu.
Let's start by correcting your talk.
Lower your finger, don't be coming at me with condescending demeanor. You did wrong, and what makes it worse, you don't even have the nerve to ever say that.
Saçmaladım ya yine. Arkadaşlar ikinci öğünden merhaba. İkinci öğüne geldik. Dışarıya çıkmıştım. Eve geldim, öğünlerimi hazırladım arkadaşlar. Leo kameraya selam ver. Selam ver babacığım. Hı. Hı. Sen de mi yiyeceksin? Hı. Dediğim gibi arkadaşlar ikinci öğünümü hazırladım. Pilav, tavuk, klasik sporcu öğünü. Yanında da zeytinyağlı, limonlu, yani soslu bir salatam var. Müthiş bir ikinci öğün. Daha sonra film izleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra hemen üçüncü öğünümü yaparım. Öğünlerimin arasında yaklaşık iki buçuk iki saat, maksimum üç saat oluyor. Bu şekilde. Bugün dışarıya çıkarız diye düşünüyorum biraz. Gezeriz, hava alırız. Hava güzel, serin ve güneşli. Daha sonra üçüncü öğün, üçüncü öğünden sonra biraz dinlenip antrenmana geçiyoruz. Ne oldu bebeğim? Heh. Acıktın mı? Gel. Zıpla. <laughs> Öyle arkadaşlar. Bir sonraki öğünde görüşmek üzere. Üçüncü öğündeyim arkadaşlar. Pre-workout meal. Bunu yiyeceğim. Daha sonra kırk beş dakika bir saat dinleneceğim. O ara film izliyoruz. Ondan sonra antrenmana gideceğim. Antrenmanda görüşmek üzere. Arkadaşlar antrenmana hazırlandım. Düştük yola. Gidiyoruz. Bugün göğüs triceps var menüde. Salonda görüşmek üzere. Antrenman öncesi.
I'm a true champion.
I'm a true champion.
Arkadaşlar, antrenmanın sonuna geldim. Şimdi antrenman sonu yaptığım yirmi dakikalık kardiyomu yapacağım. Koşu bandında incline yürüyorum yirmi dakika. Arkadaşlar antrenmanı bitirdim. Eve geldim. Ee, hemen öğünümü hazırladım. Antrenman sonrası öğünüm. Kırmızı et ve pilav var. Ee, gramaj olarak yüz elli gram kırmızı et, yüz kırk gram da pirinç var. En çok pirinç aldığım öğün antrenman sonrası öğün. Dördüncü öğünüm oluyor. Son bir öğün kalıyor arkadaşlar. Beşinci öğün, o da yatmadan iki saat, iki buçuk saat önce. Güzel bir antrenmandı. Fena değildi yani. Omuzum ağrıdı biraz. Omuzum tam iyileşmedi. Onun dışında bir problem yok. Güzel bir antrenmandı. Şimdi öğünümü yiyeceğim. Sonra görüşmek üzere.
Leo, arkada rahat mısın? Yolculuk nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Arkadaşlar düştük yollara. Biraz dışarıya çıkalım dedik. Hem yürüyüş yaparız hem hava alırız. Caddeye gidiyoruz.
You're selfish, you're selfish, you're selfish, you're selfish.
Arkadaşlar Caddebostan sahile gittik. Fakat bayağı kalabalıktı. Yani yürüyecek yer bile yoktu. Çimenler olsun, yürüyüş yolu olsun, bisiklet yolu olsun. Full yani. Öyle birazcık gezdik. Azıcık yürüdük biz de. Daha sonradan evin yolunu tuttuk. Çünkü çok kalabalıktı. Yani çok vakit geçirebileceğimiz, geçiremeyeceğimiz kalabalıktaydı. O yüzden biz de çok dolaşmadan arabaya bindik ve eve gidiyoruz. Leo nasılsın? Leo da yoruldu. Susadı belki de biraz. Aslında içti bayağı da. Çok yoruluyor araba yolculuklarında. Çok sevmiyor. Öyle arkadaşlar. Beşinci öğünü yapmaya gideceğim. Yani eve gidince beşinci öğünümü hazırlayacağım. Yemekte görüşürüz. Arkadaşlar sonuncu öğünle karşınızdayım. Beşinci öğün. Patates, e, somon, salatalık, domates, domates, domates işte. Bir de bak doğal mineralli su. Magnezyumlu ve bikarbonatlı. Yaz aylarında arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Tuz alımı, sodyum, potasyum çok önemli. Çünkü sürekli terliyoruz. Bir de antrenman yapıyoruz. Üstelik kardiyo falan yapıyorsanız, bir de dışarıda çok vakit geçiriyorsanız Çok su atıyorsunuzdur. O yüzden dediğim gibi mineral dengenizi koruyun. Sabah kahvaltıdan sonra da multi mineral, multivitamin almayı unutmayın. Sonuncu öğünüm. Bunu yiyeceğim arkadaşlar. Saat biraz geç oldu. Normalde dokuz buçuk on civarında yediğim zaman çok rahat oluyor. iki saat sonra uyuyorum. Şu an saat on bir. Ama olsun, problem yok. Şimdi bu öğünü yiyeceğim arkadaşlar. Ee, beşinci öğün, son öğün. Daha sonra bir iki saat takılırım ve uyurum. Uyumadan önce de aldığım supplementler var. Onları da içerim. Bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce adet yerini bulsun. Ee, videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz beş yüz abone özel bir çekiliş yapacağım. Şu an dört yüze yaklaştık. Hatta dört yüz olalım ya, hemen abanın. Sizden ricam, eğer yorum yapmak istiyorsanız da yorumlarınızı lütfen bekliyorum. Fikirleriniz olur. Video hakkında yorumlarınız olur. Çekmemi istediğiniz içerikler olur. Her türlü yoruma açığım. Saygı çerçevesinde olduğu sürece problem yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öğünüm bitiyor. Daha sonra supplementlerimi içerim ve uyurum. Dediğim gibi çekilişimiz var. beş yüz abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace out.